Merhaba. Bir insan niye inanacağını seçebilir mi? Yoksa inandığı şey konusunda tercih şansı yok mudur? Birisini inanmadığı halde zorla bir şeye inandırmak kabul edilebilir mi? Bir Müslüman, inançsız birisinin gerçek inançlarını saklamak için İslam'a geçmeye zorlanmasını kabul edebilir mi? Karşılıklı hoşgörü, adaletin olmazsa olmazlarından değil midir? Bizler kendilerini tanıtmak isteyen bir grup inançsız insanlarız. Ve İslam'ı terk etme sebeplerimizin bazılarından bahsetmek ve dinler hakkında genel düşüncemizi sunmak istiyoruz. Britanya İslam'ı terk edenler konseyinin yönetim komite üyesi Hasan Radvan başlamak istiyoruz. Benim adım Hasan Radvan. Babam Mısırlıdır. Bense İngiltere'de yaşıyorum ve agnostiyim. Bütün dinlerin saçmalık olduğuna inanıyorum. Fakat önceden oldukça dindardım. Ta ki Kur'an'dan şüphe etmeye başlayıncaya kadar. Ve yavaşça onu yeni bir bakış açısıyla görmeye başladım. Bana İslam'ı terk ettiren pek çok sebep var. Ama belki de en etkilisi cehennem oldu. Sonsuz işkence konsepti mantıkla, adaletle ve merhametle tamamiyle çelişir. Kur'an der ki Allah ölümü ve hayatı sizler arasında en iyi olanları imtihan ederek görmek için yarattı. Ama bu imtihan sınırlı bir imtihan. O zaman nasıl sonsuz bir cezalandırmayı hak ettirebilir? Eğer derseniz ki sonsuz cezalandırmanın sebebi Allah'ın görünmeyeni bildiğidir ve Kur'an'da şöyle geçtiği üzere onların ateşin karşısında durdurulup ah keşke dünyaya geri gönderilsek de bir daha Rabbimizin ayetlerini yalanlamasak ve inananlardan olsak dediklerini bir görsen ben de derdim ki, o zaman bu hayat niye var? Bu anlamsızlığın ve saçmalığın varabileceği en üst nokta değildir de nedir? Artık Kur'an'ı okuduğumda Allah bana bir insanmış gibi görünüyor. Onun insani istekleri ve duyguları var. Kendisine tapınılmasını, tanınmasını, şükredilmesini, teşekkür ve itaat edilmesini istiyor. İnsanları sinirleniyor ve onları acı dolu cezalandırmalarla tehdit ediyor. Tıpkı zalim ve gaddar bir hükümdar gibi. Hatta Allah'ı tarih boyunca yaşamış en onurlu insanlarla karşılaştırdığınızda Allah'ın iyi bir insan bile olamayacağını anlıyorsunuz. İslam'ı terk etmeme ve tüm dinleri reddetmeme rağmen amacım insanlara dinlerini bıraktırmak değil. Bunun pek çok insan için zor bir şey olduğunu biliyorum. Ben sadece vicdan ve düşünce özgürlüğünün peşindeyim. İnsanın inanacağı şeyi seçme hakkının, tehdit ve baskılar olmaksızın inanmama hakkının peşindeyim. İnsanları inanmadığı şeye zorla inanması için onları ölümle tehdit etmek nasıl doğru olabilir? Bu mantıksız. Eğer Allah var olsaydı sizce o bundan hoşnut olur muydu? eğer Allah'ın bir varsa, benim adım Kacem el-Gazali. Morokko vatandaşlığım var ama kendimi bir dünya vatandaşı sayıyorum. Müslüman bir ailede yetiştim ve genç yaşta Kur'an'ı ezberlemek zorunda bırakıldım. Bir şeyh tarafından uzun bir sopayla dayak tehdidi altında bana Allah'ın sözleri olduğu söylenen Kur'an ayetlerini okumaya zorlandım. İnsan hayatının doğallığına ve kutsallığına duyduğum güçlü inanç ve kutsal kitaplarda geçen şiddet, kadınlara baskı, eşcinsel düşmanlığı, kamçılama, öldürme ve tecavüz çağrılarını reddetmem, bilime ve matematiğe olan aşkım, bunların hepsi bana kendimi bir dine veya mezhebe ait olmanın anlamsız olduğuna ikna etti. <laughs> Lise yıllarımda felsefeyle tanıştırılmıştık. Öğretmenimiz mantıksal düşünmenin temellerini öğrenmemizde ve buna göre hiçbir şeyi bilimsel metotla irdelemeden gerçek olarak kabul etmemiz gerektiğinde ısrar ederdi. Maalesef her İslami eğitim dersinde İbrahim'in halkı tarafından ateş kuyusuna atıldığını ama kendisine hiçbir şey olmadığını duyduğumuzda şaşkınlığa uğrardık. Bu okuduğumuz mantığın bütün ilkelerine ve fiziğin bütün kurallarına aykırıydı. O halde neden öncelikle bunu sorgulamayalım? Benim adım Nesrin. Lübnan asıllı Kanadalıyım ve ateistim. Bana göre din, insanların kutuplaştırılması için bir mazeretten başka bir şey değil. Allah tarafından Muhammed'e indirildiği düşünülen kutsal vahiyler olan bu kanunlar ahlaki olarak tatmin edici değiller ve günümüzde uyuşmuyorlar. İslami yasalar altında kadınlar sürekli baskı görüyor. Bu beni İslam'ın ve diğer dinlerin insan yapımı olduğu sonucuna götüren sebeplerden birisi. Allah'ın var olduğuna inanmıyorum. Çünkü sonsuz adalet ve sonsuz merhamete sahip olmanın bir çelişki olduğunu düşünüyorum. Mantıksal açıdan bu iki özelliği birleştirmek mümkün değil. Neden diğer dinlere inanmadığınızı anlayabilirseniz, benim de neden sizin dininize inanmayacağımı anlamanız mümkün hale gelir. Ben sizin inanç özgürlüğünüz olduğunu ve diğerlerin haklarını çiğnemediğiniz üzere istediğiniz inanca sahip olabileceğinizi savunuyorum. Ama şunu sormama izin verin. İslam bu hakkı tanıyor mu? Diğerlerinden talep edilen bu hak İslam tarafından diğerlerine tanınıyor mu? Örneğin inanç özgürlüğü var mı yok mu? İfade özgürlüğü var mı? Eleştiriyi kabul ediyor mu? Ben şahsen 1400 yıl önce ortaya çıkan bir dinin kutsal metinlerinin bilimsel ilerlemeye rağmen şimdiye kadar hiç değişmediğini düşünmenin imkansız olduğu kanısındayım. Ama hepsinden önemlisi yine aynı dini metinler bugün sahip olduğumuz insan haklarıyla bağdaşmıyor. Tekrardan merhaba. Ben Eter Al-Ani. İnançsız bir Iraklıyım ve Almanya'da yaşıyorum. Bütün dinlerin insan ürünü olduğuna inanıyorum. Ve beni bu konuda ikna eden şey ise, inananları tarafından ciddi bir şekilde kutsal kabul edilen kitapları okuduğumuzda, onların doğdukları zaman ve mekandaki insanların mentalitelerinin sınırları ötesine asla geçemediğinin farkına varmam oldu. Gelin Kur'an'dan bir örnek ele alalım. Muhammed Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Beraberinde bulunanlar gerçekten kendi aralarında merhametli miydi? Eğer Kur'an her şeyi bilen bir yaratıcı tarafından gönderilmişse, bugün Sünni ve Şiilerin üzerinde hala anlaşamadıkları bir ayeti barındırmazdı. Çünkü bu İslam'ın peygamberi Muhammed'in ölümünden sonra onunla beraber olanların birbiriyle çatıştıkları gibi bir gerçeklikle çelişiyor. Kur'an gerçeklikle çelişmesine ek olarak kendisiyle de çelişir. Örneğin pek çok ayette Kur'an kendisini açık olarak betimler. Ancak başka yani bu, ayetlerde Kur'an'ın anlamlarını sadeleştirmenin peygamberin görevi, adı görevi adı olduğu belirtilir. E, -islam, açık olan şey neden sadeleştirilmeye gerek duysun? Ayrıca o he, o Ali İmran da, suresinde Kur'an der, der de, ki anlamları açık olmayan ayetler vardır ve bunların yorumlarını sadece Allah bilir. Müslümanlara demek istediğim şey şu, Kur'an'ı Allah'tan gelen bir kitap olarak gördüğünüz sürece aranızdaki anlaşmazlıklar sürmeye devam edecektir. Ancak ne zaman Kur'an'ın tamamıyla insan yapımı olduğunu anlarsanız o zaman kendinizle ve diğerleriyle uzlaşabileceksiniz. Teşekkürler. Benim adım Sami Kap. Filistinliyim. Sizleri özgürlükle, sevgiyle ve dostlukla selamlıyorum. Dostlarım, düşmanlarım ve dünya üzerinde yaşayan herkesi iştenlikle ve sevgiyle selamlar, laiklikten gurur duyduğumu ve bir ateist düşünüşle Allah'ın olmadığını, hayatın maddeden ibaret olduğunu, dinin bir uyuşturucu ve insanlar için ölümcül bir zehir olduğunu belirtmek isterim. Doğa, madde ve gerçek evren konsepti içinde doğa bilimleri ve sonsuz fiziksel akıl düşüncesiyle gelişiyor, ilerliyor ve daha iyi bir yaşam inşa ediyoruz. Merhaba. Merhaba. Benim adım Gassan Younis. Ürdünlü inançsız bir yazarım ve insan hakları aktivistiyim. İnançsızım çünkü insanlığın doğuşundan bu yana ortada bir sürü inanç ve felsefi iddia varola gelmiştir. Herkes hakikati bildiğini iddia ediyor. Ama gerçekte hakikati bilmenin tek yolu bilimden geçiyor. Ondan başka geri kalan her şey kanıtlanmamış iddialar yığınıdır. 19 yıldır inançsızım ve bu hayatımın çoğunluğunu oluşturmakta. Elbette benden önce de inançsız insanlar vardı. Onlardan önce de vardı. Arap toplumlarında da inançsız insanlar bulunmaktaydı. Hatta İslam'ın altın çağı olarak nitelendirilen dönemin en belirgin figürlerinden bazıları inançsız insanlardı. Örnek vermek gerekirse Abdül Ala el-Maari, Ebubekir el-Razi ve Ömer Hayyam gibiydi. Mesele şu ki İnsanoğlu uygarlığı başlattığından bu yana ortada dinler ve felsefi iddialar vardı ve bugün hala yaratılmaya devam ediyorlar. Herkes kendininkinin doğru olduğuna inandı. Çünkü eğer kendi fikrinin doğru olduğunu düşünmeseydi ona inanmazdı. Bu sebeple her toplumun düşünceler, dinler ve felsefeler açısından farklılıklara sahip olması normaldir. Ancak bu birey ile toplumu ve devleti arasındaki ilişkiyi etkilememeli. Bu ilişki tüm vatandaşlar için eşit olmalıdır. En nihayetinde herkes kendi fikirlerini veya dinlerini güç kullanarak değil, kelimelerle savunabilmelidir. Teşekkür ederim.